Evet. Kaçıyorum.
Ay.
Bak benim elimi yalayabilir ama ısırmaz.
Ama hayır, dondurmanızı yemesin Rex.
Benim yiyebilir.
Don Akıyor, akıyor hep Elif Masal, dondurman akıyor. Düzgün yer misin?
Sen video mu çekiyorsun?
Ay dur.
Sen yala yala.
Kızım gel ye bunu. Yemeyecek mi? Niye?
Sen ye, sen ye.
Ben mi yiyeyim? Tamam. Ama bak Cafer yiyor dondurmasını.
Ben de.
Rex.
Bıçı bıçı.
Rex'e mi vereceksin? Tamam.
Al bak burada şey de var.
Bak bak Cafer dondurma veriyor sana.
Anne, o ne?
Al al, yerde var, yerde var. Rex bak.
Dediğim yerde.
Ha? Anne şunu bir tutsana. Ha bak yakaladı Rex.
Cafer. Yok.
Yiyeyim bari.
Cafer.
Aa.
Cafer beni sür. Cafer.
Yedin mi? Dondurmayı da yedi Rex. Cafer niye verdin dondurmanı Rex'e?
Saldırmasın diye.
Tadına mı baksın diye?
Saldırmasın.
Ha, saldırmasın diye.
Sen onu
Düşmesin. Dikkat et.
Ya anne beni süremiyorum.
Süremiyorsun onu, evet.
Cafer çeksin seni.
Çekil, ben gidiyorum.
Traktörün arkasına bağlayalım onu. Ne dersin?
Hadi ben gittim.
O bak gitti, sürüyorlar. Traktörün arkasına bağlayalım. Cafer de seni çeksin. Olur mu?
Dur ben bağlarım.
Ha, nasıl bağlayacaksınız? Bağla bakalım.
Çekil oradan.
Hı. Bağlayın bakalım nasıl olacak acaba? Başarabilecek miyiz? Ne dersiniz?
Bence başarabilirim.
Heh. Sen bence de başarabiliriz.
Ben gidiyorum ya.
Yardım, yardım edeyim mi Cafer?
Hayır,
Ama o ip biraz kalın ya, onun için.
ya anne gelmiyor ki.
Ya ben sana dedim. Durun ben bağlayayım.
Ay, çok artık gidemiyorum.
Gidemiyor musun?
Çok ağır bu.
Daha gelemedim bile. Hadi. Ay Abdullah.
Ah,
Rex'le mi oynuyorsun? Aa! <laughs> Çek Cafer. Sür Cafer. <laughs> Vay canına. Ay geri gelme. <laughs> Elif Masal'a çarpıyorsun geri gelince. Hoppa. Sür sür, öne doğru sür. Sür öne doğru. Evet <laughs> bak çekiyorsun. Şu bisikleti alalım buradan. Hı. Ay. Cafer beni de ezecek şimdi. Aa! Aa! Gelmeyin benim üstüme. <laughs>
Gitmem lazım.
Şimdi sen sen buna bindin. Ben sürmeyi bile bilmiyorsun. Ben
Saklanın. Rex.